Biraz önceki izlediğiniz videonun devamı bu da. Hala gaz var içinde. Evet, tamamen ayrıldı. Şurayı yakından göster Serhat. Tüpü görüyorsunuz arkadaşlar. Tornavidayla ayırıyorum. Bu tüp basınç tüpümüz patlamış durumda. Dur. Şu an risk gitti. Bu kapağı değiştirmemiz şart. Buraları görüyorsunuz. Araç Seat Altea bu arada. iki bin on dört model. El bombası diyoruz biz buna. El bombası diye tabir ettiğimiz. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Parçalar bunlar. Tamamdır.